Hey, hadi bakalım top olun. Top oynayacağız biz burada. Kalkın. Kalkın diyorum size. Dağıtın şunları.
Top oynayacak başka yer bulamadınız mı?
Bulamadık.
Öyleyse arayın. Aa, deli misin sen be, ne yapıyorsun? Aa, bıraksana beni! Aa, deli misin? Bırak beni! Bırak diyorum, yoksa kötü olacak! Bıraksana beni! Ay! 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 Ah!
Hadi çocuklar. Herkes takımını biliyor değil mi? Geçin yerlerinize. Hoppa!
Hadi! Celal amca! Celal amca! Serseriler mahalleli dövüyor, yetişin!
Mahallenin şerefi!
Bizim mahallenin kılına dokunanı çamaşır gibi yıkarız!
Sonra da kuruması için ipe asarız.
Benim adım bitirin, söker söker dikerim.
Çoktandır dövüş istiyorduk, demek kısmet bugünmüş.
Evet, bugünmüş.
Pas ver, pas ver! Pas versene oğlum hadi! Penaltı! Ulan bu penaltı ise eşşoğlu eşeğim be!
Ulan zaten öylesin. Oğlum hakem penaltı dediğine göre penaltıdır. Anladın mı?
Ben böyle hakemin içine ederim.
Ağzını topla!
Konuşma lan! Hey! Bakın ulan buraya!
Nereye ufaklık?
Hey! Bizi mi döveceksiniz?
Kim söyledi? Allah aşkına kim söyledi?
Ah ulan ah! Bu itlerden intikam almazsak kahrımdan geberirim!
Şimdiden cenaze hazırlıklarına başla. Onlarla başa çıkamayız.
Çıkarız çıkmasına da!
Nasıl ulan şişko, nasıl başa çıkarız?
Bunların başına bizim Tarzan Rıfkı'yı musallat edeceksin, analarından doğduklarına pişman olacaklar.
Ulan o manyağı sıkıp Hamidiye suyu diye içerler. O ineğin her tarafı Tarzan olsa ne yazar? Neymiş? Tarzan Rıfkı'ymış. Hadi be hadi!
Ulan hıyarto! Tarzan Rıfkı'yı yabana atma! O bir işe yapıştı mı oradan onu zor sökersin. Kene bile Tarzan Rıfkı'nın yanında uhu gibi kalır.
Hakikaten sende bizim Tarzan kadar akıl yok. Bizim Tarzan çirosiklet. Üflesen kendini Afrika'nın göbeğinde bulur. Sonra bunlar zengin çocukları. Hepsi besli, tosun gibi. Vurdukları zaman silindir çarpmış gibi olduk. Siz başka bir çare düşünün.
Bizim Tarzan Rıfkı'da bir hususiyet var. Şişko'nun dediği gibi yılmıyor hergele. O dayak yese bile üzerlerine gidiyor.
Ulan doğru be! Hani boksör Salih vardı. Bizim Tarzan'ı dövmekle başa çıkamayıp aklını oynatmıştı. Unuttunuz mu?
Günde 10 posta Rıfkı'yı döverdi. Rıfkı yine de diklenirdi. Salih sonunda keçileri kaçırıp tımarhaneye düştüydü. Nasıl hatırlamam?
Boksör Salih'in hali gözümün önüne geliyor. Ulan Salih gibi adamı çıldırtan bizim Tarzan, bu it oğlu itleri de en kısa zamanda tımarhanelik eder. Yaşa ulan şişko, gidip Tarzan'ı ormanda bulalım hadi.
Yalnız ben gelmem.
Neden?
Neden olacak? Geçen gün ona ip sattım, sallanırken kopmuş. Beni gördüğü yerde kovalıyor. Yeni bir ip verdim, barıştık. Eğer verdiğim yine kopmuşsa <laughs> bu sefer ağzıma eder.
Oyun bozanlık yapma şişko, yoksa ağzına ben ederim.
Bırak beni be, beni Tarzan öldürtecek misin?
Yürü hadi, yürü!